Herkese merhaba diyerek başlayalım. Haluk hocamla beraber C B yüz yirmi beş F'lerimizi rodajını yapmak üzere şöyle Ankara çevresi dolaşacağız. Bir tane de büyük motorumuz var. Kutay e, uzun aradan sonra aramıza katıldı. Hemen kenarda göreceksiniz. Watch motoruyla bir selam verelim, devam etsin. Evet, bugün rodaj yapacağız. Haluk hocam bir rota belirledi. Konya yoluna doğru gidiyoruz, Gölbaşı tarafına. Değil mi Haluk hocam?
Evet arkadaşlar merhabalar.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout.
Şu an e, motorlarda hiçbir aksesuar yok. Sadece bende bir telefon tutucu var. G P Composite demirleri üretmiş. Onu dün itibariyle gördük. Onu da artık sonra yavaş yavaş bir şeyler yapacağız. Bunları da zaten bahsederiz. Bu arada bir konuya değineceğim abi. Sonra senden yorumunu da almak istiyorum.
Evet.
Şöyle ki e, dün itibariyle zaten sayfada ilk paylaşanlardan birisi de oldum zaten. E, resmi gazetede yayınlanan on Şubat tarihli bu e, Karayolları Kanunu, Trafik Kanunu'na göre B ehliyetiyle yüz yirmi beş C C'ye kadar motosikletleri kullanabilmeyle ilgili bir genelge kanun yayınlandı. Genelge yayınlandı daha doğrusu. Tabii bunun içerisinde madde içeriğinin e, üç tane bendi var. Biraz açayım, ondan sonra sana vereceğim abi. Görüşlerini alacağım. üç bende göre en az iki yıllık B ehliyet sürücü belgenizin olması şartı var birinci maddede.
Evet.
İkinci maddede de bu sürücü belgesini geriye dönük kaptırmamış olmanız gerekiyor. Yani herhangi bir cezai müeyyideye girmiş ve ehliyetinize el konulmuş olmaması gerekiyor. Ve asıl önemlisi üçüncü madde, bunu herkes karıştırıyor. Üçüncü maddede yani şey C bendinde, ikinci maddenin C bendinde diyelim. Burada da bu sürücü kurslarından alınacak olan sertifikayla bu motosikletleri kullanabileceksiniz. Tabii bu sertifika direksiyon eğitimi sertifikası olacak. Hem normal motor eğitimi ve direksiyon sertifikası olacak. Bu suistimal edilir mi? Ondan şüpheliyim. Hani direkt trafik üzerinden olmuyor. Sürücü kursları bunu suistimal ederler mi? Bundan endişeliyim sadece. Bu aydınlatmayı yaptıktan sonra senin görüşlerini de almak isterim abi. Ne düşünüyorsun? Doğru bir hamle mi?
Şimdi eee, yani şöyle söyleyeyim. Motosiklete eğitim almadan binilmesi kadar e, tehlikeli bir hamle düşünemiyorum ben. Yani bırakın motosikleti, bisiklette bile on beş yirmi kilometre hızlarda düştüğümüz durumda düşün kafamızı bir yere vursak sıkıntı. Yani motosiklette mutlaka eğitim alınmalı. O bahsettiğin maddelerden üçüncüsüne göre e, adaylı kişilerin bir sürücü kursundan eğitim almaları ve sınavı geçmeleri koşulu var.
Evet.
Tabii dediğin gibi bu suistimale açık bir şey. Sonuçta
Ama işte o sınavı trafik denetleme, bu müfettişler, Milli Eğitim Müfettişleri kanalıyla değil de sürücü kursu sertifika verecek. E, onu isterse işletebilecek, işletmeden sertifikaya sahip olursa da bilebilecek, anladığım benim.
işte bunun şöyle bir şeyi var. Bundan ticari işletmelerde çalışacak olan, e, motosikletle hayatını kazanmayı planlayan, kuryelik yapacaklar yararlanın.
Evet.
Bireysel kullanıcıları bu yana, bu yanı güzel. En azından orada bir önlem almışlar. Ama sıkıntı. Ha, bu, bu genel olarak e, bu uygulamanın kullanıcılara şu aşamada kullanıcılar için tek bir artısı var. Ehliyet kartını değiştirmeyecekler. Bildiğiniz ehliyet ehliyetlerini yenilemeyecekler.
Aynen.
Yani iki bin beş yüz lira mı iki bin altı yüz lira mı bugünün şartlarında bir avantajı var. Yani bu da
Do- doğru. Hı hı.
yani ne gerek var?
Çıkar.
Gidin adam gibi ehliyetinizi alın. Sürücü kursuna yazılın A grubu için. Yaşınız tutuyorsa alabileceğiniz en üst düzey ehliyeti alın. Yaşınızla da alakalı tabii bu dediğim. Yani e, uzun lafın kısası iki bin beş yüz lira az para değil. Yani insanlar niye versin diyoruz ama zaten bir süre sonra motosikletin tadını alanlar oluyor ya, henüz daha motosiklete başlamamış olup da bu, bu fırsat sayesinde motosiklete binerim diyenler, yüz yirmi beş C C'ye kadar motora binerim diyenler zaten bu işin tadını alınca mutlaka büyütmek isteyeceklerdir. Gene sonuçta A ehliyete dönüştürmek gerekecek. Gidin bunu şu aşamada düzgün bir eğitimle, gerekiyorsa iki bin beş yüz lirayla verip kaliteli bir eğitimle ehliyetinizi alın demeye getireceğim.
Ama evet, ama şurada şey var işte. Şimdi hiç motora binmeyenler hani bunu e, şehir içinde kullanayım isteyen birçok insan var, araç kullanıcısı. Ehliyeti maliyetleri yüksek olduğu için bugün bir sürücü kursuna
Ee, bir müdahalede, bir müdahalede bulunabilir miyim bu dediğinle?
tabii ki
Zaten elli C C için uygulanıyordu ve bu pandemiden beri e, Hatırı sayılır sayıda, hiç azımsanmayacak sayıda e, kullanıcı elli C C ile motosiklet dünyasına adım attı.
e,
Yani bu yüz yirmi beş yani sıfırdan hiç daha önce elli C C ile ilgili bir düzenleme olmamış olsaydı ve ilk kez yüz yirmi beşe kadar böyle bir şey olsaydı dediğine ta-, tamamen katılırdım ama zaten yani belli sayıda kişi elli C C, e, motosiklet alarak iki teker dünyasına adım attı diye düşünüyorum.
Evet. Aynen.
Dolayısıyla sayı böyle yüz yirmi beşe yükseltilmesi şeyin, e, süper büyük fazla sayıda ne diyeyim kişiyi motorcu yapmayacaktır. Hele ki sınav şeyi var bunun da koşulu. Eğitim ve sınav koşulu olması iyi olmuş o açıdan. Ee, bundan dolayı, bundan dolayı bir eğitim sürecine girilecek. E, eğitim süreci sonunda bir ehliyet alınacak. Ticari faaliyette bulunmadan kendi bireysel kullanıcıları bu süreçte B ehliyetleriyle yüz yirmi beş C C'ye kadar olan motosikletleri kullanabilecekler.
Zaten e, katılıyorum ben de sana söylediklerine ama şu noktada mesela biz çok eğitim alan bir toplum olmadığımız için hani bu suistimal edilmezse aslında güzel bir şey.
Evet.
Hani insanların motosiklete binmesi vesaire, yüz yirmi beşe kadar çıkarılması, herkes bu keyfi alsın.
Ya tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Sonra tadınca da gitsin kursa yazılsın, A'ya çevirsin ehliyetini. Daha büyük motorlarla işte yol yapsınlar vesaire. Bunu isteriz ama şimdi görüyorsun, kuryeleri görüyoruz abi, ehliyetsiz, eğitimsiz. Bazı firmalar, hani kurumsal firmalar bu eğitimleri veriyorlar zaman zaman ama e, ismini zikretmeyeceğim şimdi. Ama e, lokanta, işte kafeler vesaire, bunların paketçilerinin çoğu yani eğitimsiz açıkçası. Kask bile takmıyor adamlar. Yani motora binmek tabii tabii sıkıntılı.
Motor plakasız. Motor plakasız.
Dolayısıyla keşke hani kurallara uyarak bu eğitimleri alarak bunu yapsalar çok iyi olacaktır ben. Bu kanaatteyim.
Kesinlikle.
Siyah da güzelmiş bu arada. Havalı duruyor. Senin hep kırmızıydı. İyi ki siyah yaptım bunu. Yoksa fazla kırmızı olacaktı.
Evet, evet.
Ama ben de bundan memnunum. Gönlümüze göre oldu. Teşekkür ediyoruz sevgili Tansoy'a. Tansoy'daki Fethi Bey başta olmak üzere. Hepsine Can, Deniz, e, Burhan, hepsine çok teşekkürler ve ustamıza.
Can Deniz'e de çok teşekkürler. Burhan'a, evet, Serhat Usta'ya da selam.
Serhat Usta'ya da ve çalışanlara. Ha bu arada tabii Efe'yi de, Efe Honda servisi yine Ankara'daki ikinci bayi. Biz onu da seviyoruz. Oraya da giden arkadaşlarımız var. E, bir grup oraya gidiyor, bir grup buraya. Hangisi yakınsa. İki bayimizden de memnunuz.
Ee, eğitimle ilgili bir şeyden bahsediyordum.
Söyleyeceğim bir şey varsa ekle. Ha, tamam.
Arkadaşlar lütfen eğitim alın, lütfen eğitim alın. Eğitim alından kastım, eğitim alından kastım sürücü kurslarının verdiği temel, e, hani zigzag çizme eğitimi değil, güvenli sürüş eğitimi alın. İnanın o kadar fark ettirecek ki, e, yavaş giden hafif motosikletle mi Yavaş giden hafif bir motosikleti sınırlarında kullanmak mı daha keyiflidir, yoksa e, güçlü, işte çok performanslı bir motosikleti e, emekli modunda kullanmak mı keyiflidir? Kesinlikle ilk dediğim daha keyifli oluyor.
Evet. Evet.
Onda sınırlarınızı çok daha daha fazla yatırıyorsunuz motoru. En azından ben biz ölümler için böyle yani. Yoksa daha performanslı dibi, dibine kadar performanslı kullanabilenler şüphesiz vardır.
<laughs> Güzel. Son bağlama iyi oldu yani. Mutlaka.
Özetle eğitim alın.
Eğitim alın, eğitim alın.
Kurumsal bir firmadan eğitim alın.
Evet.
İşte nam yapmış bir hocadan, kurumsal firmadan ayrılmış hoca da bulabilirsiniz. Ondan eğitim alın. Yani düzgün bir asfaltta korumalarınızı taktıktan sonra hoca zaten size parkuru anlık olarak değiştiriyor. O kadar yetkin ki hocalar.
Haluk Bacanak. Bacanak diyorum arkadaşlar, siz de bacanak olarak tanıyorsunuz zaten. E, motorda genel itibariyle eksik, şu an hissetmeye başladığın eksikler neler abi? Bir yorumunu alalım.
Ben ön cam seven birisiyim. Sabah ve akşam saatlerinde sinek manyağı olduğum için e, ön camın çok önemli olduğuna inanıyorum. Bundan dolayı da bundan dolayı da ön camın eksikliğini şu an bayağı hissediyorum.
Evet.
Birincisi o. Devir göstergesi yok. İşte onun yerine bir e, per, ekonomi ışığı yanıyor.
Evet, şu yeşil gösteriyorum şu an.
Evet, o devir göstergesi olsa daha güzel olur. Daha ne kadar devir çevireceğiz?
Tabii oraya değil mi?
Bu çok mu önemli değil ama o olunca onu arıyor insan. Yani onun orada olması, hatta analog bir devir göstergesi falan güzel olurdu. Ee,
Eski modellerde vardı.
vardı. Ya ben ben bu motoru elimde olmadan buna en yakın karşılaştırılabilecek motor olan Yamaha'nın Y S yüz yirmi beş ile de karşılaştırıyorum.
Analog saat.
Elimde olmadan. Farklı dönemlerde üç yüz kilometre civarı kullanmış olduğum bir motosiklet. Ee, hani Honda'nın gücüne gitmesin <laughs> diyeceğim. O motor çok başarılı. Biraz daha onda öne dik oturuyorsun. Gidona daha aşağıda daha dik oturuş var. Pegler biraz daha geride, buna göre hissettirdi. Yani on, onun işte dijital hız göstergesi ve analog devir göstergesi formatı çok başarılı. Bunun on bir küsür litreydi, on bir nokta bir miydi, on bir buçuk civarında mıydı hatırlayamadım. E, bilgilerine bakmak lazım. Depo kapasitesi on bir litre olması lazım. Onun on dört litre mesela. E, tamam, bu belki bir tık biraz daha az yakıyordur.
Evet.
Ama o da az yakıyor. O da bir sekiz yakıyor. Şu bunun sloganı bir nokta dört yaktığı yolundaydı. Çok ideal şartlar olması lazım ki şimdi biz altmışı da yetmişi de neredeyse hiç geçmedik.
Evet.
Ama yokuş çıkınca tabii bu etkilenir. Neyse, uzun lafın kısası ön cam, devir göstergesi, başka da ne var? Gidon biraz daha yakın veya yüksek olabilirdi.
Yüksek olmalı. Gidon yükseltmeyle bu iş çözülebilir belki. Çünkü çok aşağıda, ben onu hissediyorum şu an.
Evet.
Biraz yukarıda, yani şu tutuş pozisyonda olsa daha güzel olacak.
Şimdi buna G P Composite ya da başka firmaların üreteceği ön camlar olur.
Bence üretecekler abi. Kesinlikle üretecekler.
Tabii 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 az kaldı yani, birkaç hafta içinde gelir.
Tabii tabii. De, demiri üretildi. Diğerleri de gelecek bence.
İşte arka çanta demiri lazım.
Tabii.
Ee, ona göre arkaya bir çanta takmakta fayda var. Şu an sırt çantasını idare ediyoruz.
Ç- çanta şart.
Evet.
Sis farları e, takılabilir.
Tabii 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 tabii.
Geceyi bilmiyorum aydınlatmasını. Ama mesela şundan bahsedeyim ben. Öndeki o Amerikan parklar çok güzel olmuş. Büyük motorlarda gördüğümüz. Ve kütükler yine büyük motorlardaki kütüklerin e, hemen hemen aynısı olmuş. Bu şeyler.
Evet.
E, korna sadece uygun yerde değil yine. Hani yukarıda kocaman bir korna var.
Ya ben bunu bir şey daha söyleyebilirim. Bu konuda gerçekten muzdaribim.
Tabii.
Gerçekten muzdaribim. Hani iki bin on beş miydi aldığım bir C B F yüz elli almıştım. C B F yüz ellilerin sinyal korna yerleri eski yöntemdir, eski sistemdir.
Evet.
Yani Honda'ya ben bunu anlamakta gerçekten çok zorlanıyorum. Öyle bir şey, ya niye değiştirirsiniz bunu yerine? Zaten bunun standartını Honda koymuş.
Tabii tabii.
Zamanda, zamanda korna ile sinyalin yerine, yani dünyanın en büyük motosiklet üreticisidir Honda.
Sen belirledin, değil mi? Tabii. Evet.
Yani yıllarca böyle üretmişsin, böyle bir standart oluşturmuşsun. Yani arabadaki sil-, silecek kolu işte sol direksiyon kol, kolundan sol taraftan çıkar. Sinyal şey, e, silecek sağdan çıkar, sinyal soldan çıkar. Bunların yerini değiştirmenin gibi yani aynı mantık.
Hiçbir manası yok. Tabii. Şuna değinmek istiyorum abi izninle. Amortisörlerini mesela ben başarılı buldum. Çok güzel. Fakat mesela bu öne bir disk koymuş ya. Zaten kombine fren sistemi var. Keşke A B S olsa diyoruz. Ama o diskin de kanallarını o kadar küçük yapmış ki bu disk kilitleri olmuyor arkadaşlar bu motora. Çok küçük pinli disk kilidi takmanız gerekiyor. Hani bizim o alışık olduğumuz beş milimlik galiba pinler, o disk kilitleri bunlara olmuyor. Girmiyor yuvalara. Böyle bir sorun yaşadım. Bunu da belirteyim. Bir de bu depo kapağı hiç hoşuma gitmiyor. Yani çok güzel böyle hani büyük motorlardaki gibi koymuş ya, açıyorsun o tam dönecek böyle yukarı kalkacak menteşeli zannediyorsun. Bir bakıyorsun aa elinde. Keşke çevirmeli yapsaymış. Daha maliyeti düşürürmüş o zaman. Hani Tenerelerdeki gibi. Ama keşke değil mi? Buraya bir menteşe koysaymış.
Evet.
Çünkü yeri var, her şey var. Kapak konulabilirmiş.
Siz olayı, siz olayı anlamamışsınız dostum. Sen bununla yaklaşık altı yüz kilometre minimum Yol çıkaracaksın.
Ha, depoyla uğraşma diye <laughs> böyle mi yapmış?
Öyle o. Hayır, zaten onu unutacağım bir şey o.
Tabii.
Kullan, çok sık kullanacağım bir aparat değil o.
Ama hayır yani elinde kalması hoş değil. Yani benzin alırken şöyle tutuyorsun elinde. Elma gibi.
Evet.
Bir de ağır büyük elma gibi tutuyorsun. Deponun içinde de şey yok. Hani o pompaların girip kilitleyeceği bir mekanizma yok altta. Direkt açık yuvarlak. Ha, taşım tabii.
Ne kadar güzel görüyorsun şeyi. Ne kadar doldurduğunu görüyorsun.
Tabii görüyorsun, bir de taşma falan o sıçratıyorlar ya. O olmuyor.
Evet.
Ondan da tabii tabii.
Ekstra, ekstra fulletebiliyorsun. <laughs>
ACIKTIM Usta. BAHŞILI'da hakikaten tavsiye üzerine geldik. Şöyle mekanı göstereyim. Yani ben e, biliyorsunuz Türkiye genelinde bu kelle-paçayı ikinci sıraya yazdım arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla gelip içebilirsiniz. Ee, Ankara'ya yakın zaten biliyorsunuz, altmış kilometre civarında. Kırıkkale'den de veya arayoldan Bağlar üzeri geliyorsanız da ACIKTIM Usta. Mekanın ismi bu. Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Biz motosikletlere neden kamyon muamelesi yaptıklarını şimdi anladık.